ASPart Lastik Tamir Kiti. Ne kadar istemesek de araç lastikleri genelde tahmin edilmeyen yerlerde ve en olmadık anlarda patlarlar. Ancak böyle olası durumlarda zahmetli ve yorucu olan lastik değiştirme sorununu ASPart Lastik Tamir Kiti sayesinde pratik bir şekilde yardım almadan acilen çözüme kavuşturabilirsiniz. Acil durumlarda lastik patlamalarını tamir edici ve şişirici özellikle üretilen ASPart Lastik Tamir Kiti tüm binek, otomobil, motosiklet, bisiklet, hafif ticari araçlar ve karavanlarda kullanılabilir. Kitin içinde bulunan hava ile temas ettiğinde kauçuklaşan özel formülü sayesinde patlayan lastiğinizi güvenle tamir eder ve 20 psi'ye kadar şişirebilir. Zorlu yol koşulları da dikkate alındığında aracınızda bulundurulması gereken lastik tamir kiti patlamış lastiğiniz için etkili, pratik ve güvenli bir acil çözüm ürünüdür. Jantlarda kaynaklanan büyük yamuklukları ve lastikteki büyük yarıklıkları tamir etmez. Fakat sizi tamiri yaptıracağınız ustaya güvenli bir şekilde ulaşmanızı sağlar. Kullanım şekli. Patlayan lastiğin subabı zemine basmayacak şekilde park ediniz. Bu duruma çok dikkat edilmesi gerekir. Çünkü aracınızın subabı zemine basılı bir şekilde ise şişenin içerisindeki sıvı basınçlı olan lastiğe gerektiği şekilde nüfuz etmeyecektir. Ayrıca lastiğin patlamasına sebep olan maddelerin çıkarılması gerekmektedir. ASPart lastik tamir spreyini kullanmadan önce iyice çalkalayınız. Çok soğuk havalarda ürünü elinizle hafifçe ısıtınız. Ürünün üzerindeki hortumun ucunu lastiğin subabına vidalayarak takınız. Spreyi dik tutunuz. Üzerindeki düğmeye tam olarak basıp spreyin içindeki kimyasal bileşimi lastiğin içerisine boşaltınız. Bu sırada lastiğin şiştiğini göreceksiniz. Hortumu çıkardıktan sonra hemen direksiyonun başına geçerek lastiğin birkaç tur atması için kısa bir yol alınız. Ve ürünün lastiğin içerisinde eşit şekilde dağılmasını sağlayınız. Lastikte bulunan delik kısa bir süre içerisinde kapanacaktır. Ürünü kullandıktan sonra aşırı hız yapılmamasına, makul bir hızla en yakın benzin istasyonuna veya lastiğinizin olması gereken hava basıncına göre ayarlayabileceğiniz bir yere gitmenizi öneririz. Olası patlayan lastik ile yolda kalmaya son veren ASPart Lastik Tamir Kiti, aracınızın lastiğini sökmeden, başkasından yardım almadan kendinizin de uygulayabileceği onarıcı, pratik, hızlı ve güvenilir bir üründür. Bu değerli ürünümüzle yanınızda olmamıza rağmen biz yine de sizlere olası lastik patlamalarına maruz kalmadan keyifli, kazasız sürüşler dileriz.